Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün TC Simülasyon oynayacağız. Erkeğiz. Ilgım. Daha değil de böyle güzel bir şey olsun. Mert olsun. Adı gibi Mert olsun. Mert Yılmaz. Asla Yılmaz. Erkek olsun. Kasım'da doğmasın. Şeyde de olsun. Ağustos'ta da olsun. Ağustos'un 23'ü değil 20'sinde de olsun. Burcu Aslan olsun. Isparta'da doğmasın. Çorum'da da olsun. Başlayalım. Vay aslanım benim. Çorum şehrinde erkek olarak doğdun. Gelecek nesillerin devamını sağlama ve soyun sürdürme sonuncu dünyaya geldin. Adım Mert Yılmaz. Tabii ki de Yılmaz. <clears throat> Favori aktivite bedeninle yapabileceğin yeni şeyler öğreniyorsun ve en çok eğlendiğin aktiviteyi seçme. Yere yemek atmak, geri geri yürümek, boya kalem. Oğlum geri geri yürüyelim desinler ki vay aslanım bu benim. Habere çıkmış. Sibel Can 2 ayda 15 kilo vermesin <laughs> sırrı geri geri düşme. İşte, Şu an hiçbir şey yapabiliyoruz mu? Babamdan bir aktivite. Ne haber la baba? Sökmen Yılmaz. Daliye Yılmaz. Biz Arap mıyız? Zihin beden. Ama ya yeni yaş atlamaktan başka hiçbir şey yapamam. Tahammül. Parkta oyun oynarken annen sohbet eden saçlı iri bayan yanağını sıkar ve seni almaya çalışır. Nasıl? Oğlum kadına el kalkmaz. Türküz biz. Alınmasın. Çığlık atarım ya. Ay ne yapıyorsun? Son 1100 yılın en soğuk kış geliyor. Avokado püresi. Tüküreyim. Tükürürüm kardeşim ben. Yemem. Tamam. Bir daha bir 5 yazına gelelim bir. Favori içecek. Ronaldo ne demiş? Su. Su içelim. Yeni yaş. Kreş yeni kardeş. Kardeşi öldürme vakti geldi o zaman. Kardeşi bir bıçaklayalım. Büyüdük artık. Kaç yaşındayız? Yaş 5. 5 yaşında mesleğe gidelim. Bebeklik, bebeklik aktiviteleri yap. Acık. Of. Oyun sınıfına git. Sor. Ailen seni fakir. Kardeşim istemiyorum reklam.
Ailen reddetti. Altıma bir bam diye bir... Of ne güzel de doldurdum bezimi. Tamam ya, büyüyeyim biraz. İlkokula gidiyoruz artık, 6 yaşındayız. Sınıf arkadaşlarımız var mı? Finans Mert Yılmaz. Sarışın birisiyiz. Sarışın kızlar. Sökmen Yılmaz baba. La, ne yapıyorsun kardeş? İltifat edelim kardeşime biraz. Biraz da hakaret edelim. Allah belanı versin. Biraz da iltifat. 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 Tamam, kardeşimle arayı iyi tutayım. Babaya da bir iltifat edeyim. Paraları o veriyor çünkü. Baba bir ekmek paran var mı? Nasıl babasın lan sen? Sosyal baba bir sosyal medya hesabı açmasını iste. YouTuber'ım ben, YouTuber açayım. Senin dersini düşün. Aklını hala sosyal medyalarda diyerek reddedil. Vay be baba. Baba sen niye beni sevmiyorsun ya? Konuşalım biraz da. İrfan babanla şampiyon kim hakkında konuştunuz. İltifat edelim babam. Ne kadar yakışıklısın, seni yerim babam. Biraz vakit geçirdik. İltifat ettik. Bir de para isteyeyim. Baba. Annemden isteyeyim bir de para. Oo, 10 lira verdi. Gidip kızlarla yememiz yok mu şimdi bu parayı? Of. Aile içi ilişki yok mu? Ben okuldayım da okul arkadaşlarım nerede benim? 3 kişi tanıyorum sadece. Yeni yaş. Hoplayıp zıplıyorsun beyaz konusu beyaz Beykoz konusunda gezerken içine atlamak istediğim birçok harika şey görün. Hangisi? Kesinlikle yaprak yığınını atlayalım. Yaprak dalından koptu. Sonbahar sadece bahaneymiş. Doktor olalım bir. Doktor olmuyoruz. Doktora gidebiliyoruz. Zihin beden. Bir kaslanalım ya. Kitap okuyayım ben. Kitap seven bir çocuğum ya. Her gün kitap okuyorum. Ağustos. Oo, kitap izleri de var. Sahnenin dışındakiler. Farklı bir kitap seç. Oku. Oku. Oo, kendimizi geliştirebiliyoruz. Dövüş sanatlarına yazılalım. Aikido, karate, kung fu, tekvando, boks yok mu? Karate. Hiçbir şey yapamıyorum ben, ne sıkıcı bir çocuğum ya.
Parkta salıncak sırası bekliyorsun ve sıra bir türlü sana gelmiyor. Anneyi devreye sok. Herkes salıncak sırasındayken kaydırak benimdir. Kardeşim, biz ana kuzusu olmayacağız. Biz asi bir çocuğuyuz. Sabır taşmaz. Of. Çocukların kavganın gibi senin olduğun ve salıncağa bindi. Tabii ki de. İşte benim istediğim her zaman benim olur arkadaşlar. Bunu da bilin. Oo, bura paralı. 10 lira paramız var. Görünüm. Niye ben çirkin miyim? Bana oyun çirkin demek istiyor ya. Eğitim. Oo sınıf. Oo kasım örke sınıf. Of, bir tane kıza yürüsem mi ki ya? Sınıf arkadaşı yok. Ben sınıf arkadaşı olarak sarışına yürüyorum. Bir iltifat arkadaş olalım. Evet olalım. Hayır. Hayır. Ben ne tipsizim, iltifat edeyim bari. Biraz daha iltifat edeyim. Biraz daha iltifat. İltifat. Arkadaş olalım. Aha. Oo, yeni arkadaş. Flört. İnceden yürüdünüz. Bak kimse görmedi. Eşek şakası dedikodu çıkar arkadaş. Şimdi o bize bir hediye alalım. Banka hesabınız. Ben hediye etmek istemiyorum ya. 10 lira param var. Cımbız alayım. Kaşlarını çeksin. Yeah. Şimdi biraz iltifat. Önemli olan bu. Of. Şimdi de çıkma teklifi. Oo, aşkım 8 yaşında. Of. Çok hızlıyız. Bu küçük yaşta ben kişisel bakım, hayat. Babamıza biraz iltifat edelim. Bize hiç para vermiyor ya. Fakir baba ya. Şimdi bak o kadar iltifat ettim, para ver. Oo, 100, uf. Ben bu 100 TL'yi karıyla kızla yiyeceğiz. Ama ben bu çalışmak istiyorum, bir şeyler yapmak, oyunlar. Başla lan. Ramim ismim. İsmim Kutay. İsmim Şenay. Oo, oo.
Sunar. Esat. Ramim. Kerem Potter. Oo, bir de Kerem yok mu Kerem? Kerem. Ben para kazanmak istiyorum, para. Nereden kazanacağız para? Kişisel. Zaman makinesi. Kardeşim istemiyorum diyorum yani. Aile tatili. Annen senin ve kardeşlerini köye götürmek istiyor. Tabii ki de. Tabii ki de mutlu olalım. Çünkü annen hazırlanmana çok sevindi. Sağ ol anneciğim. Ben de seni çok seviyorum. Yaş 9, hala bir sevgilim var. Sevgilim ne yapıyor benim? Kardeşim ne yapıyor? Kardeş. Hala küçük. La sevgilimin tipi değişmiş, sarışındı. İltifat edelim. Biraz daha iltifat edelim. Sonra evlenme teklifi edebiliyoruz mu? Ah, babamın tipi değişmiş. Siyahi olmuş babam. Ya gece geç oldu ama aşırı derece huzursuz ve tamamen uyanıksın. İki kez yatağa girdin, ne yapacaksın? Kalk ve uyumayı dene. Uyumayı dene. Veliler dikkat, oyuna gelmeyin. Aklımı koyduktan sonra uykuya dalmaya başladım. Okudu orada kavga etme, kaçmaya. Oğlum kendimi savunayım. Uf, kendimi savunayım. Uf. Bari ateş ediyorum her yere. Bam bam bam. Bir 13 yaşına geleyim de bir. <clears throat> Gezi zamanı. Nereye gitmek istersin? Doğa yürüyüş. Gezelim kızla. Benim arkadaşlarla olan bağım nasıl? Ben hala niye çalışamıyorum? Ben çalışmak istiyorum. Gençlik eğitim part time. İlişki. Bilgisayar. Annem bilgisayar bırak ders çalış dedi, müdahale bulunuyorsun. Sizden nefret ediyorum. Ya sizden nefret ediyorum. Bıktım diye bağırabiliyoruz. Bilgisayarı kapat, ders kitabı. Bilgisayarı kapatıp kitabını aç. Tabii ki de. Senden adam olur. Tabii ki de adam olur. Hayır, şimdi de inek olduk. Hayır. İnek olamayız. Ben niye ilkokulu bitiremedim hala? Kardeşim eğitim önemli.
O öğretmenimize bir iltifat edelim ya. Of, iltifatlar yağdırıyorum. Öğretmenim benim. Seni çok seviyorum benim canım öğretmenim. Erkek öğretmen var mı? Allah belanı versin. Gıcık kapıyorum senden. Öl, öl, öl. Bak kızlara iyi davranıyorum. Erkeklere kötü. Niye? Çünkü işim bu. Çıkamıyorum. Çıldıracağım. Hayır. Ha? Sınıfımızdaki... Oo, my. Ya en güzel benim sevgilim ya. Yeni yaş atla ya. Bilgisayar sırası evde olan tek. Oo, onunla beraber oynayalım kardeşimiz ya. Mezuniyet. Ah be, büyüdük ya. Ne, liseye mi başlıyorum? Ben liseye başlamak istemiyorum. 1K param var. Ne yaptım da benim 1K param oldu? La oğlum ben artık büyüdüm, ben bir iş istiyorum, iş. Sevgilim nerede benim ya? Of. Para ver desem para verir mi? Para istesem verir mi ki? Benim niye sürekli annem babam değişiyor ya? Aşk. Buldum aşk. Yürüyüş yapsam. Yap lan 5 dakika. Aa, hiçbir şey yapamıyoruz, çıldıracağım. Romantik hafta sonu tatil daha evinde konaklamak istiyorum. Tamam, yaşam tarzını belirle. Oo, çöpçü olacağız. Beslenme. Yok ya, bunu yiyeyim. Ben fakir miyim? Mideni doldur. Egzersiz. Hiçbir şey yapmayalım. Temizlik. Leğende yıkan. Giyim. Ucuz kıyafetler giy. Aylık 100 TL. Aylık kişiye bakımımız maliyeti. Tamam, babamızdan 2-3 lira koparırız. Şimdi artık hayatımızda her kişisel bakımımız. Ben artık büyümek istiyorum. Biz paranın yazı gelme olası. Yani bir paranın yazı gel %50. Ailen herkes üstün zekalı olduğunu anlıyor. Tabii. Biz de deriniz de. Ben artık para istiyorum. Ünlü olacağım. Şişkinlik tali anne şişkinlik müzdürap.
Hayır. Çöpten ne ya? Hayır ya. Oy kullan. Boş oy atalım. Ben seçimlere boş oy. Geleneksel tamam da beni bir üniversitede iş bulalım yeter. Uf. Uf, kapkaççı mı olsak? Kasiyer, masiyer, berber, bakkal, satış, şair, mahir, gazeteci, sözleşme. Ünlü var mı ünlü? Hukuk, iletişim. Dur la, sanayide çalışak. Dilenci, ilkokul, güvenlik görevlisi. Uf. Bekçi olalım lan. Görünümün bu için iş. Hem güvenlik görevlisi. Nasıl böyle bir figüran mı olayım, ne olayım, ne istiyorsun? Kasiyer olalım. Biz size döneriz. Kurye olalım. Dilenci olalım. Bu iş için fazla sağlıksız. <laughs> Kapkaççı olalım. <laughs> Allah'ım. Güvenlik görevlisi. Görünüm bu iş için yetersiz. Kas çalışalım lan o zaman. Hayat. Ah be babam. Para istesene baba. Babanın üzerinde hiç para olmaz. Baba yalan söyleme. Biraz iltifat edeyim, verirsin sen bana. Hı. Baba Allah razı olsun. Anne para versene biraz. Anne. Öyle olsun anne ama. Tehlikeli işler. Uf. Dur, kas yapabiliyor muyum? Zihin, beden. Spor salonu. Spor salonuna git. Of. Spor salonuna git. Of. Spor salonuna git. Of. Ben artık güçlüyümdür. O ne? Tamamdır. Şimdi iş bulalım. Eksi 3 TL. Hesap oluştur. Oo, hesap. Oo, video at. Skeç değil. Skeç izlenmez. Challenge da değil. Canlı yayın. Oyun videosu atalım. Challenge yapalım. Of. Canlı yayın açalım. <clears throat> Kutu açılım yapalım. Kutu açılımı izlenir. 4 izlenme. Hayır. Hayır. Ürün tanıt. Ay hiç YouTube hesabım çok kötü çıktı. Param da kalmadı artık. Abi güvenlik görevlisi. Ama hiçbir şey olamıyorum. Eğitim. Kasiyer olayım bari ya. Of. Para lazım. Sıçtık. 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 Eğitim alayım. Üniversiteye başvur. Üniversite yıllık ücret ödemesi için ailene sor. Oo, Allah razı olsun anne baba ya. Çok seviyorum sizi. Bak bir yandan da kardeşim ben hiçbir şey olamıyorum ya. Ben bir sap olarak YouTube'da ne izletsem çok. Niye ya, niye? Oyun çekeceğim lan sürekli. Gel oyun. Uf, oyundan devam. Oyun. Bir challenge. Bir challenge. Challenge. Oyun. Ürün incelemesi. Challenge. Paylaş. Paylaş. Paylaş ünlü olacağım. Yeter arkadaşlar. Hiçbir işe sap olamadık. Yani devamını isterseniz yaparım. Mert Yılmaz. Yani hepsinde reddedildik. Hayatımız çok kötü. Çok üzgünüz. İyi günler.